TeknoSeyir'de stüdyonun dışına çıktığımız nadir anlardan birinde e, NASA'nın sergisine geldik. Levent abiyle gezeceğiz burayı.
Evet, Bakırköy'de Marmara Forum'dayız. NASA e, Human Adventure sergisini gezeceğiz beraber. Umarım eğlenceli olur, umarım heyecanlı olur.
Evet, e, içeride bir tur atacağız, röportajlarımız olacak. Standlardan da bilgimiz yettiği sürece e, yayın yapacağız, e, aktaracağız size. E, ama tabii esas amacımız sizi buraya getirtmek tabii ki. Yani e, çünkü herkesin görmesi gereken kültür anlamında e, ve çok nadir gelebilen büyüklüğü nedeniyle bir sergi bu.
Evet, uluslararası bir sergi. Ee, İstanbul ikinci durağı mı, üçüncü durağı mı? İkinci durağı İstanbul. Ee, hep de kalmayacak sonuçta. Aralık'ta gidecek galiba. O yüzden hani e, biz gördüklerimizi aktaralım. E, ilgilerini çekerse kendileri de buyursunlar.
İçeride görüşmek üzere. TeknoSeyir'de NASA'nın A Human Adventure sergisindeyiz. E, yanımda İstanbul Exhibitions'ın e, İcra Kurulu Başkanı Kemal Gürkaynak var. E, Kemal Bey, nasılsınız?
Çok mersi, teşekkür ediyorum.
Kemal Bey, biz neredeyiz?
Siz şu anda dünyada yapılmış olan Amerika'nın sınırları dışındaki en kapsamlı uzay sergisindesiniz. Ee, ve tabii Marmara Forum'dayız, Expo Center'dayız hep beraber. Yaklaşık iki bin beş yüz metrekareye kurulmuş olan bu dünyanın en geniş kapsamlı uzay sergisinde yaklaşık üç yüz parça var. Bunun yüz küsür tanesi uzaya gidip de dönmüş olan, e, parçalardır. Biliyorsunuz, e, bu serginin mantığı altı bölümden oluşuyor ve insanoğlunun bin dokuz yüz altmış ile iki bin on yılı Atlantis'in son, e, yaptığı mis-, e, misyondan sonra, e, o bölümü, e, anlatan bir insanın macerasını uzayda anlatıyor. Dolayısıyla, e, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Rus-Amerikan çekişmesinden, e, özellikle, e, ünlü yazar Jules Verne'in bin sekiz yüz altmışlarda çizdiklerinin bugün artık uzaya gidip gelmesinden tutun, buna hayalciler, e, bölümü dediğimiz, arkasından insanoğlunun uzaya en yukarıya gitmek için kullandığı hem Merkür'ü hem Gemini ve arkasından da dünyanın en güçlü roketinin Satürn'ün, Satürn beşin ki arka tarafta bir bölü yüz yirmi ölçekte görüyorsunuz, modüllere ayrılan ve sonunda çekirdeği Ay'a götüren ve insanoğlunu Ay'a taşımış olan Apollo on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinin bulunduğu bir müzedeyiz. Bu tabii çok şey, heyecan verici. Buradaki amaç insanoğlunun yaşadığı uzaydaki tecrübelerini ve yapılan her araştırmayı, e, biz dünyadakilerle paylaşmasını sağlamak. E, bu serüvenin, e, insanoğlunun uzaya gitmesini, e, arkasından uzayda yerleşmesi için de biliyorsunuz dünyanın en kapsamlı, hepimizin ya da benim jenerasyonum çok iyi hatırlayacağı uzay mekiği projesi başladı. Bu uzay mekiği projesi de, e, insanoğlunun uzayda bir istasyon, kalıcı bir istasyon, e, yapmasını, e, ön ayak oldu ve aynı zamanda eşya taşıyabildiler. Ve bununla beraber International Space Station dediğimiz uluslararası uzay istasyonunu, e, kuruldu ve şu anda orada çeşitli araştırmalar yapılıyor.
Uzay mekiğinin yakın uzaydaki son, e, işte Atlantis arkamızda duruyoruz. iki bin on yılında Atlantis e, uzaya Hubble, dünyanın biliyorsunuz gözü dediğimiz teleskopun tamiri için gitmişti. Ve arkasından da uzay mekiği yakın dünya, yakın uzay e, projesini tamamlamış oldu. Ama International Space Station'a şimdi Ruslar e, taşımacılığını yapıyor ve orada e, sürekli astronotlar var ve sürekli bilimle ilgili yaptıkları araştırmayı dünyaya yolluyorlar. Ve bu sergide de yapılan bu araştırmaların kısmı da e, hatta fazlasıyla paylaştığımız bir noktadayız.
Şimdi Atlantis'in önünde durmamın bir sebebi var. Çok büyük bir maket. Yani biraz da şeyi anlaşılsın istiyorum.
Evet. Birebir.
Evet, e, burada nelerin olabildiğini görsün istiyorum izleyiciler.
Tabii. Bu birebir e, makettir Atlantis'in. Tabii arka bölümü yok. Bu birebir makette yedi tane astronot var. dördü kokpit bölümünde, üç tanesi aşağı katta. Ve e, tabii uzay mekiğinin şu avantajı var. Uzayda yapılan bütün araştırma için ekipman götürebildiği için gittiği her seferden çok ciddi bir bilim adına ve e, geniş yapılmış öğretilerle e, dünyamıza dönüyorlar. En son dediğim gibi Hubble uzay mekiğinin tamiri için e, gittiler. E, uzay mekiğinin alt tarafında genel ihtiyaçlarını karşılayacakları, yedi astronotun da karşılayabilecekleri bir bölüm vardı. Çünkü burada hele çocuklarımız, gençler her şeyi merak ediyor. Nasıl yıkanıyorlar, nasıl tuvalet yapıyor, yer çekimi olmayan bir ortamda nasıl sıvı bir şey yiyorlar, içiyorlar. Bunların çok güzel astronotların e, yedikleri yemekler dahil olmak üzere genel ihtiyaçlarını götü-, e, karşıladıkları her bir şey e, bunun içerisinde çocuklarımız veya aileler görebiliyor. Bu tabii çok önemli.
Şimdi arkamdaki en büyük parçalardan bir tanesi.
Evet, bu birebir, e, birebir replikasıdır.
E,
E, dolayısıyla e, serginin en büyük parçası budur.
bir de en küçükleri var. Küçük olarak da yani ince detaylara da giriyoruz bu sergide, değil mi? Neler göreceğiz?
Tabii bütün, e, yani bugün e, Gemini'den tutun Mercury'den, e, biliyorsunuz Gemini Mercury insanı en uzağa uzayda götürmüş olan, e, bunun için denenmiş olan e, füzeler. Arkasından da Satürn beş Apollo'yu götürüp insanın e, uza-, ayda yürümesini sağlayan e, füze. Bunların bütün detaylarını e, belli e, partlarda görüyorsunuz ve en ufak detayına kadar da bilgi alıyorsunuz. Kullandıkları yakıtlardan, e, aya ayak başı, çünkü sonuçta aya ayak basmak bir fiziğin gelişmesiyle e, beraber olmuştur. Bütün bu fizik adamlarının buldukları e, bilgilerin paylaşıldığı bir bölüm var ve arkasından da teknolojinin gelişmesiyle de işte bizim hepimizin bin dokuz yüz altmış dokuz yılında aya ilk ayak basışını da serüvenini dinliyorsunuz.
E, peki bu, bütün bunlar e, biz bu arada gösteriyoruz. E, çok fazla şey var. Çok büyük e, parçalar var.
Evet.
Nasıl taşıdılar buraya?
Burada bu, bu çok önemli bir soru. Ee, biz bunu dünyada ilk defa Türkiye'ye genelde olduğu bölge coğrafyadan dolayı bu tip büyük sergiler, Ee, ancak onuncu on beşinci yılında gelebiliyorlar. Çünkü coğrafi olarak biz biraz daha Avrupa'dan bir miktar uzak, e, o, o yani uzak doğudan tamamıyla uzak bir yerdeyiz. Biz bir buçuk yılımızı verdik İstanbul Exhibition olarak ki e, ikna etmek için hem NASA'yı hem de e, bunun küratörlüğünü yapan Jose diye e, Portekizli bir e, arkadaşımız, daha doğrusu e, bunu üreten diyelim, producer'ı ikna etmek için çok uğraştık ve dünyada ilk defa Türkiye'ye bu serginin birinci yılında Madrid'den sonra ikinci ayağı olarak İstanbul'a getirdik. Bu Madrid'le İstanbul yaklaşık dört bin kilometre, yirmi altı tır e, taşıdı bunu. Ve burada ufak bir marangoz atölyesinden tutun teknik atölyeye kadar e, kuruldu bu iki bin beş yüz metrekarenin içerisinde. Ve NASA'nın yetkilileri, teknik yetkilileri ve aynı zamanda da John Norman'ın teknik yetkilileri Türkiye'de bir aylık hummayla çalışmayla bu sergiyi e, burada faaliyete geçirdik. Aynı zamanda bizim de yaklaşık bir otuz otuz beş kişilik ekibimiz, ciddi bir çalışma. Ee, bütün herkesin bence görmesi gereken insan bu, bu şeyi veriyor bir de. Gençlere, çocuklara veya yaşlılara hayal ettiğiniz sürece her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bir de buna bir slogan şey yaptık. Hazırlan Türkiye, uzaya götürüyoruz diye. Dolayısıyla böyle bir e, sergi.
Şimdi sergide bakılacak şeyler olduğu kadar biraz da e, interaktif kısımları da var değil mi? Nasıl, neler göreceğiz?
Bravo. Burada bir simülasyon var ki bu, bu çok şey, e, enteresan. Ben bir iki kere e, girdim. Tabii çocuk gibi biz de heyecanlanıyoruz aynı zamanda. Ama bunun bir çocuk işi olmadığını girdiğim zaman anladım. NASA'nın e, onayladığı bir tane simülasyon var. Bu simülasyona bindiğinizde bir dakika kırk saniyede sanki bir roketin içerisinde e, uzaya fırlatılıyorsunuz ve ondan sonra da dönüşünüzü size simüle ediyor. Dolayısıyla e, acayip bir deneyim bu ve o hızı alıyorsunuz.
Hı hı.
O filmlerde gördüğümüz buna çok e, farklı e, kuvvetlerde bunu hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla onu deneyimlemek hani bir miktar da olsa hakikaten uzaya gidip gelmiş gibi oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu interaktif tarafı, bu eğlence interaktif tarafı. Diğerinde de e, buraya okullarımız geliyor. Bugün de oldukça yoğun bir e, gün.
Evet.
Okullarımız geldiğinde tecrübeli burada yaklaşık on altı tane rehberimiz var ve bu rehber arkadaşlar buradaki her bir parçayı yaklaşık on günlük e, her gün çalıştıktan sonra bütün gençlere ve öğrencilere aktarıyorlar. Bunu ben çok interaktif, çünkü uzayda araştırma yapmak, o araştırmanın esasında dünyadakiler tarafından paylaşılıyor olması. Bizim köprü yaptığımız durumda budur.
Evet.
İnteraktivitenin en yoğun olduğu bölüm de budur.
Bu rehberlik hizmetleri tabii burayı ziyaret eden herkese e, verilecek değil mi?
Şöyle, e, gruplar halinde genildiğinde rehberler e, yapıyor. Aynı zamanda da dünyada en gelişmiş iPod üzerinden audio guide'ımız var. Girdiğiniz zaman audio guide alıyorsunuz yaklaşık kırk beş ile elli dakika arasında ve kırk beş elli dakika içerisinde burayı bütün o Türkçe, İngilizce, Fransızca, Arapça vesaire sekiz tane toplam lisanda istediğiniz lisanda dinleyerek dolaşabiliyorsunuz.
Şu ana kadar ilgi nasıl?
Bizim hep beklediğimiz e, uzay dediğiniz zaman tabii insanların çok dikkatini e, çektiği için özellikle kulaktan kulağa da çalışmaya başladı. Çünkü iyi bir başlangıç yaptı. Ben bununla beraber iyi sonuçlanacağına inanıyorum. Bu tip sergilere katılımın olması lazım. Ben şöyle bakıyorum. Herhangi bir eğlenceye e, on beş yirmi lira harcıyorsanız burada elli yıllık insanoğlunun uzaydaki bütün yaptığı deneyimleri öğrenebileceğiniz bir e, yere geliyorsunuz. Dolayısıyla bizleri cesaretlendirecektir önümüzdeki dönemde getireceğimiz projeler adına.
Bu arada şeyi de hatırlatalım. Burası e, hangi güne kadar ziyaret edilebilecek? Daha ne kadar buradasınız?
yirmi iki, yirmi iki Aralık'a kadar e, İstanbul'dayız. Dolayısıyla yirmi iki Aralık'a kadar çok uzun bir süre de değil. Do-, yani, e, uzayla ilgili veya uzayı, dünya veya uzay veya uzaydan dünyaya bakışla ilgili ne öğrenmek isteyen varsa muhakkak ki ziyaret etmeli diye düşünüyorum bu sergiyi.
Bu sergiyle ilgili bilgi edinebilecekleri, ön bilgi edinebilecekleri bir sayfanız var mı?
Var. NASA sergisi nokta com. Ee, buradan ön bilgi, e, alabilirler. Hem lokasyonu, yani olduğumuz yer ve içindeki, e, bütün, e, şeyler için, parçalar için. E, dolayısıyla nasa sergisi nokta com'dan alabilirler bunu.
Tabii bu işler hiçbir zaman sponsorsuz olmuyor. Ee, size kimler destek oldu?
Doğrudur. Burada e, çok önemli. Opet e, ana sponsorumuz ama e, ben esasında sponsorlukları çok ayırmıyorum. Burada sponsorluklar çünkü hem bilet fiyatlarını indirmek hem maddi hem de tanıtımına da katkıda bulunmak. Dolayısıyla bu işin önemli bütün sponsorlarını çok önemsiyorum ama tabii Opet ana sponsor olduğu için e, onu e, belki bir miktar farklı konumluyorum. Ama Yandex çok önemli çünkü bizim teknolojik e, tarafımızda kapıda girdiğiniz zaman Yandex'in teknolojisiyle e, karşılaşıyorsunuz. Acayip hoşuma gidiyor. Bunun yanında Toshiba ve bir de sponsorlar birbirlerinin ürünlerini kullanıyorlar. Bunu da önemsiyorum. E, Toshiba dünyanın en teknolojik markalarından bir tanesi. E, onun yanında Türk Ekonomi Bankası, B N P Paribas, e, onların e, katkısı hakikaten hem kredi kartları tarafında hem de kendi mudilerine yaptıkları tanıtım. Ve tabii dünyanın en önemli şirketlerinden bir tanesi, otomotiv şirketlerinden bir tanesi Volkswagen. Dolayısıyla bunların her bir tanesi bize ciddi destek oluyor. Bunun yanında da medya sponsorlarımız var. Boğaziçi Üniversitesi'ne sonsuz destekleri için teşekkür etmek lazım. Bunun yanında ee, Karnaval nokta com'a teşekkür etmek lazım. Dijitürk'e teşekkür etmek lazım. Onlar da maksimumda sergiyi tanıtımında katkıda bulunuyorlar.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Biz gezmeye devam edelim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
TeknoSeyir'de turumuza devam ediyoruz. Levent abi çok ilginç bir yerdeyiz.
Evet. Ay arabasının önündeyiz. Tabii bu maketi, çünkü orijinali Ay'da bırakılıyor. Bu yetmiş bir yılında ilk kez gitmiş Ay'a. Artık Apollo on bir ile değil de işte on iki mi on üç mü, daha sonraki seferlerden. on üç Ay'a gidemedi gerçi. Daha sonraki seferlerden biriyle. Ee, enteresan bir cihaz. Yani mesela ben bakabildiğim kadar baktım burada, kurcaladım. Görünür bir transmisyon falan gözükmüyor. Galiba tekerleklerin her biri kendisi motor aynı zamanda. Ee, elektrikli olduğunu söylemeye gerek yok. Ee, üstü açık. <laughs> Kabriyo. Ee, her tarafında kameralar var, radarlar var falan. Ve bir de en, en ilginç detayı tekerlekler e, lastik değil. Metal e, ağ. İşte e, çok sarsıyor mudur falan, biz yine klasik öyle şey. Bir de şey vardır ya, kadran kaç falan, kaç yapıyor. Öyle şeylerin cevabı yok. Kadran falan yok gördüğümüz kadarıyla. Biniyorsun gidiyorsun. Sonra ayda bırakıyorsun zaten. Kullan at.
Bir de şöyle bunu böyle görüyoruz ama bu böyle gitmiyor oraya. Bu katlanıyor bir de. O da bir başka bir teknoloji.
Evet. Evet, bu katlanıyor. O şekilde gidiyor. Çünkü bu kadar şeyi koyacak yer yok. Ee, çok ilginç bir araç. Hani yürüyerek kısıtlı zamanın var ayda. Hani günlerce kalamıyorsun. Yürüyerek gidemeyeceğin yerleri işte bununla gidip görüyorsun. Bayağı bir uzaklaşmış oluyorsun kapsülden.
Tabii e, hiç hayalimizdeki uzay aracı şeyine, profiline uymuyor ama o, o zamanın teknolojisini de düşünmen lazım.
Tabii iskelet gibi bir şey. E bir de şimdi gerçekçi olmak lazım. İşte hani e, insan şey bekliyor, böyle altı ya da sekiz tekerlekli falan bir şey bekliyor da. İşte bu aslında <laughs> işte yani gerçek bu. E, çok ilginç ama hani teknolojiyi de düşünürsen yapıldığı zamanı.
Evet Levent abi, şimdi müzenin, e, serginin iki tarafı var. Bir Rus, bir Amerikan tabii. İ- iki tarafta gidiyor uzaya.
Evet. Evet.
Bu Amerikan aracı, şimdi bir tane de Rus var karşıda, o daha ilginç aslında.
Evet. Geçelim ona bakalım biraz da.
Evet, az önce bahsettiğim Amerikan kısmından sonra Rus tarafına geldik. Onların aracının önündeyiz Levent abi. Bu daha güzel bence.
Bu insansız araç, Lunokhod diye bir şey. Bu e, drone. Ruslar uzaya hiçbir zaman e, insan göndermediler. Böyle insansız araçlarla yapacakları araştırmayı yapıp e, döndüler. Bu aslında daha enteresan, fütüristik. Hani e, arada hani birisi ya klozete benziyor dedi ama <laughs> hani onu da duymamış olalım. Biraz öyle kapağıyla falan, kapağı falan da var. Bu biraz işte robot gibi, biraz robot zaten de hani ne bileyim değişik bir şey ya. Daha e, bilim kurgu bir cihaz. sekiz tekerlekli benim istediğim <laughs> standartlara uyuyor.
Buradan baktığın zaman kocaman bir çanak anten aslında.
Ya aslında iç tarafı sırf güneş enerjisi hücresi. O kapağın içi de altı da öyle. İçi hani içi boş değil, klozet gibi değil, <laughs> kase gibi değil. İçi cihaz dolu belli ki. Ee, ilginç ama yani işte bu R C köşemizin <laughs> konu olabilecek bir cihaz.
Evet.
Ultimate R C. <laughs> Ayda, Ay'daki cihazı kontrol ediyorsun.
Aslında tozlu raflar abi.
Ee, yani işte Ruslar bunu Ay'a göndermişler. Ee, bayağı ilginç yani bu Amerikanların arabasına göre daha bakılası bir şey.
Çünkü orada insan kullanıyor. Burada kendi kendine, e, yani daha doğrusu her şey otomatik olmak zorunda.
Kumanda, evet işte kumanda ediliyor uzaktan. Şöyle gözleri var. <laughs> Arkamızda gördüğümüz kameraları var.
Evet.
Stereo galiba o iki kamera yan yana üç D. Ee, çok ilginç ya. Yani e, hacim olarak da bayağı ağır bir şeye benziyor. Bunu da görmüş olduk böylece. Bu cihazın yapımcıları yıllar sonra şey yapmışlar. Çernobil'e girecek robot e, tasarlamışlar bu deneyimleri kullanarak.
Hmm. Şimdi Levent abi, e, bunlar hep cihaz. Bir de biraz sonra bir kıyafetlere gideceğiz. Orası da ilginç. Şimdi bir de oradan bildirelim bakalım.
Evet.
TeknoSeyir'de turumuza devam ederken en merak edilen yerlerden birisi astronot kıyafetleri.
İşte yet, e, yetkililer de öyle dediler. Hani biz uzay gemileri falan merak ediliyor zannediyorduk. Adamlar kıyafetleri merak ediyormuş. Ne yeniliyor, ne içiliyor. Bir de o yenen içenler neye dönüşüyor onu merak ediyormuş insanlar. O, o bölümdeyiz.
Şimdi Levent abi, burada yüz kadar e, parça uzaya gidip gelenler. Yani uzay, daha doğrusu uzay e, tecrübesi bir şekilde olan parçalar. Buradaki etrafımızdaki astronot kıyafetleri gerçekten birebir giyilmiş, operasyonlarda kullanılmış e, kıyafetler.
Evet.
Burada ama arkamızdakiler işin iç kısmı.
Ya burada e, mesela arkamda şimdi hani nasıl söyleyeyim külot var astronotların giydiği ama daha çok bez dememiz lazım. Çünkü hani bir de emici falan yazıyor üzerinde, absorbing falan yazıyor. O bez yani belli. Onun yanında daha kötüsü hani bir torba var. Neye yaradığını tahmin etmiştir izleyenler. İnşallah kullanılmamıştır diye <laughs> düşünüyoruz. İşte bunlar merak ediliyormuş. Şurada da yiyecekler var. Yiyecekler hani bize derlerdi ya hani uzayda işte hap yutuluyor bilmem, gelecekte herkes hap yutacak, işte kebap hapı gelecek <laughs> yutacaksın falan. İşte o kadar değil ama yakın, toz suyu alınmış, havası alınmış, genelde toz şeklinde şeyler. Burada amaç şuymuş, hani hem az yer tutsun hem e, şeye hani e, kana karışsın gitsin, pek hani dışkıya dönüşmesin de başa bela olmasın, yoksa bu torba devreye giriyor.
Ee, işte meyve suları var. İşte her çeşit yiyeceği e, şey yapmışlar, püre yapmışlar. Ruslar vodka götürmüş. <laughs> O enteresan, hani alkollü uzay gemisi kullanmaktan <laughs> çevrilecekler. Adamlar cidden vodka götürmüş. Biz gitsek İskender yaptırırız toz halinde ya da ne bileyim işte dürüm torba içinde. Ee, adamlar e, vodkayı bile götürmüşler.
Şaka gibi konuşuyoruz ama gerçekten adam götürmüş yani vodkayı.
Biz, biz rakı götürelim desek şey çıkmaz, istihkak çıkmaz. <laughs> Devlet Malzeme Ofisi şey vermez, e, istihkak vermez. Burada da benim hayalim su soğutmalı elbise var. Yaz ayları için benim e, sahip olmayı istediğim bir araç. Ya hakikaten su soğutmalı yani, bak şuradan bizim bilgisayarlardan farklı değil. Bak su girişi var, çıkışı var. Bütün elbise incecik o e, plastik hortumlarla donatılmış her köşesi. İşte su soğutmalı. Şu senin arkanda, onlar ayrıca gösterecek. Bunun işte o radyatör ünitesi, kliması da var. İşte bunu giyiyorsun, serin serin geziyorsun. Gayet güzel. Çünkü hani giydiğin kıyafet aslında deli gibi sıcaklıktan içinde aklını yitireceğin bir şey. O yüzden böyle e, çözümler gerekiyor.
Bunların haricinde bütün bu kıyafetlerin tarihini görme şansın var burada.
Giyenlerin ismi genelde üzerinde var. Çünkü kıyafetler orijinal. Ee, bir de dediğin gibi hani şey ilginç. Mesela bin dokuz yüz altmışlı yılların kıyafetleri daha hani pijama gibi bir şey. Ama ilerledikçe tarih tabii şey başlıyor. İlk başlarda uzaya çıkma olayı yok. Hani daha sonra yetmişli yıllarda artık kapağı açıp da uzaya adım atma olayı başlayınca kıyafetler de ona göre değişiyor. Da bu gelişimi burada görüyorsun. Ee, altı yedi kıyafette uygulamalı görüyorsun.
Artı e, kıyafetleri katman katman da koymuşlar. Dışını da görüyorsun, içini de gör-, ikisini aynı anda görüyorsun. Ona gö- özel standlar yapılmış.
Evet, evet. Kişisel eşyalar var. Tıraş makinesi var şurada mesela. Diş fırçası var. Diş fırçasının hiçbir <laughs> özelliği yokmuş yani söyleyeyim. Uzay diş fırçası pek merak edilecek bir şey değil. Tıraş makinesi kurmalı galiba. O enteresan bir şey. Ee, bunları da böyle görmüş olduk.
Evet, kıyafet bölümünü de bitirdik Levent abi.
Evet.
NASA gezimize devam ediyoruz. Levent abi, e, bu se-, e, sergide iki cins araç var. Replikalar ve gerçekten uzaya gidip gelenler. Şimdi bunların karışık olduğu da var. Yani, e, replika ama dışı replika, içi gerçek. Böyle karışık olanları da var. Biz şu an bir replikanın önündeyiz aslında.
Bu Mercury uzay e, modülü ya da eski tabirle kapsülü. E, Amerikanları uzaya çıkaran, insanları uzaya çıkaran araç bu. bin dokuz yüz altmış bir yılında Alan Shepard bununla yörüngeye giriyor.
Ufacık bir cihaz gördüğün gibi. Bu sergilerin işte dışı replika da iç aksamı orijinal. Mesela, ama mesela Mercury'de şurada bir arkamda bir vitrin daha var. Ona orijinal parçalar konmuş. Arkamdaki maket. altmış üç yılına kadar altı sefer yapmış bu Mercury kapsülü. altı kere işte Amerikanları uzaya çıkarmış.
Buradaki replikaların tabii bir kısmı da gerçek boyutunda. Yani maket, ya küçük maketler de var, gerçekleri var.
Tabii. Bunlar, bunlar birebir. Bu var. İşte Gemini, Gemini kapsülü var. O birebir. Apollo'nun o hani koni şeklindeki en finalde dünyaya gelen komuta modülü var ya, o var e, birebir. Onun iç aksamı orijinal.
Orijinal.
Uzay mekiğinin burun kısmı var sadece. Onun da iç aksamı var. Bir de o kol, kol var ya, o kolu kumanda ediyorlar. O konsol var. E, iki katlı uzay mekiğinin burnu.
Evet. Atlantis.
Evet, bunlar birebir. Saturn beş roketi var. O on, haliyle e, bir bölü on. Onda bir boyutunda maketi getirilmiş.
Artı bir de e, ek unsurlar var. Mesela denize düştüğü düşerken kullandığı paraşüt burada. Bot burada.
Paraşüt var, bot var. İşte astronotların kıyafetleri orijinal. E, o tür e, ıvır zıvır diyelim orijinal getirilebilmiş. E, ya da işte parça bazında mesela Ay modülünün sırf bacağı falan gibi şeyler var. E, ama güzel hani e, çünkü sonuçta bunlar maket diyoruz, replika falan diyoruz ama tabii ki lisanslı, hani NASA'nın onayıyla yapılmış. Yani adamın biri sanayide yapılmış <laughs> şeyler değil.
Evet.
Dolayısıyla hani nasılsa o.
Evet.
Hani e, orijinalini görmemiş olmakla çok bir şey kaybetmiyorsun. İnanılmaz detaylı zaten. E, her tarafını kurcalayabiliyorsun.
E, ko- <laughs> Evet, onu da söyleyeyim.
Çaktırmadan. <laughs> Evet.
Hiçbir şeye dokunamıyorsun. Yasak.
Evet, evet, evet ama e, fırsatını bulunca bir dokunuyorsun. Pek bir şey de yok zaten hani demir. <laughs>
Seyirde NASA turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Modern bir e, uzay mekiğiyle bitirelim dedik.
Evet. Murat, birazcık sergi bin dokuz yüz altmışlar yetmişler ağırlıklı. İşte günümüzden uzay, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun maketi var. Hubble Uzay Teleskobu'nun maketi var. İşte bunlardan görüntüler var ama bunlar hep makette kalmış. Pek e, şeye dökülmemiş e, parça bazında. Bir de yeni nesil var. Yani daha var olmayan. Uzay mekiği emekli oldu biliyorsun. Bu cihaz e, ya da uçak diyelim, uzay gemisi diyelim, Dream Chaser uzay mekiğinin yerine geçecek. Sierra Nevada Corporation diye bir firma işin içinde. Sahipleri Türk ama sahipleri Türk. Yani hemen Türkler uzayda <laughs> demeyelim. Ee, sahipleri Türk ama gördüğün gibi çok daha fütüristik bir cihaz. Burada e, simülasyonu da oynuyor. Ee, Uluslararası Uzay İstasyonu'na bu cihaz artık, bu araç sefer yapacak, dolmuş yapacak.
Eren ve Fatih Özmen çifti e, bu firmayı satın alıyorlar ve çalışmalara devam ediyorlar. Onları da e, buraya getirmek e, getirmek için çalışmalar sürüyormuş. E,
E, çalıştıkları firmayı doksan dört yılında satın alıyorlar. İşte en sonunda da işte Amerikan hükümetinin ihalelerini kazanıp, e, bütçelerden pay alıp bu aracın geliştirmesini üstleniyorlar. Türkiye'de de T A İ ile çeşitli e, uydu projeleri yürütüyormuş bu firma. E, ama bu hani bence son derece heyecanlı bir cihaz. Bakalım ne zaman uçacak, ne zaman göreceğiz.
Evet, Dream Chaser e, rüyaları kovalıyor bir anlamda, takip ediyor. E, biz arkada monitörden görüyoruz bazı çalışmalarını. Çok uzak bir gelecek gibi gözükmüyor Levent abi ama e, zaten muhtemelen izleyenler bunu görünce tanıdık gelecektir. Bu çok yeni değil, artık fotoğrafları falan yayınlanmış bir projeydi bu. Ama firması pek bilinmiyordu.
Tabii tabii.
Arkasında iki Türk olduğu da bilinmiyordu. Şimdi onu da söylemiş olduk.
Ya bu aslında tabii şöyle, bu bayağı bir var olan bir şey. Hani sadece kağıt üzerinde değil, hani birebir ölçek maketi falan var aerodinamik testleri için bildiğim kadarıyla. Ama tabii biliyorsun hani böyle projelerin bitip de uzaya çıkması zaman alıyor. Bir de her zaman şu tehlike var. Amerika'da e, NASA'nın bütçesi her zaman e, böyle bir tehlike altında. E, hükümet değişince, bilimsel gelişmeye daha az önem veren hükümetler gelince bütçeyi kırpıyorlar. Dolayısıyla hani böyle iddialı projelerde bir anda hayal olabiliyor. Sadece böyle burada kalabiliyor. Umarım öyle bir şey olmaz. Amerika'nın bir uzay aracına ihtiyacı var. Artık uzay mekiği yok. O yüzden elleri mahkum birazcık bu cihazı tamamlamaya.
Levent abi, son olarak e, kapatırken ne söylemek istiyorsun? Senin görüşünü alalım.
Murat, güzel bir sergi. Hani ülkemizde her zaman rastlanmıyor böyle şeylere. O yüzden hani genelde özel girişimler bunları Türkiye'ye getiriyor. Daha önce dinozorlar üzerine bazı sergiler oldu. E, alışveriş merkezlerinin bu konuda topa girmesi iyi bir şey. E, çünkü mekan sağlıyorlar en basitinden. E, bence görülebilir. Özellikle genç arkadaşlar, öğrenciler, indirim de var onlara. Gelsinler, e, dolaşsınlar. E, ben beğendim. E, tamam, bir müze büyüklüğünde bir şey değil. Onu söylemek lazım. Bu bir sergi. E, bir müzenin bir bölümü kadar düşünebilirsin ama Türkiye'de bunu görmek gayet güzel.
Evet Levent abi, bizim açımızdan da gezmesi eğlenceli e, bir sergi oldu. Çünkü e, sadece hani parçaları koyup bırakmamışlar. Sunumu çok güzel yapılmış. E, iyi vakit geçiriyorsun e, bunun yanında. Sadece bilgilenmiyorsun. Heyecanlandırıyor bazı şeyler seni. E, çocuklar zaten sürekli etraftalar. E, onlar mutlaka gelecektir. Biz büyüklere söyleyelim.
Bir simülatör gibi bir şey falan var. Hani ayrıca binebiliyorsun içeride falan. O yüzden hani e, ya burası zaten bir alışveriş merkezi, Marmara Forum. Buraya geliyorlarsa hafta sonu falan, hani içeriği tavaf etmek yerine bir de buraya baksınlar. Belki bir kafalarında bir kapı daha açılır, bir ufukların ufukları genişler. Ee, bence dediğim gibi sevindirici Türkiye'de bunu görmek.
E, bizden sergiden, NASA sergisinden bu kadar. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.